Evet, hepinize merhaba. Maça As İlizyon kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir kartlarla yapılacak, kartlarla yapabileceğiniz bir illüzyon numarası göstereceğim. Numaramıza başlamadan önce şu dört kartı desteden çıkarıyorum. Bu arada ben e, biz bicycle kartları kullanacağım ama siz bu kartları da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Önce destede setup olmadığını göstermek için de seyirciye güzelce karıştırıyorum. Sonra kesiyorum da. Sonra seyirci bana istediği bir yerde dur diyor. Mesela misal burada dur demiş olsun. Kart örneğimizde maça as. Bu maça ası öncelikle diğer destedeki kartları buraya koyuyorum üstüne. Ve maça ası destenin ortası bir yerlerinde kaybediyorum. Ardından desteği kesiyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Ve sonra seyirciye soruyorum. Sence senin kartın şu an destenin neresinde? Üstte mi? Yoksa ortada mı? Yoksa en altında mı? En altında derse gösterebilirsiniz. En ortasında derse o zaman e, öncelikle desteği açmak. Ama ben üstte demiş olduğunu varsayarak öncelikle üstteki kartı açıyorum. Ve ha, olmadığını gösteriyorum. Sonra destenin ortasına bakıyorum. Diyorum ki görebildin mi kartını? Eğer göremediyse diyorum ki ben sana şu an bir şey söyleyeceğim. Senin kartın karıştırmaları yapmamıza rağmen destenin en üstünde. Şimdi geçelim bunlara nasıl yapılıyor. Numaraya başlamadan önce ben maça as kullanıyorum ama siz istediğiniz bir kartı destenin en altına koyuyorsunuz. Koymanıza da gerek yok. En alttaki kartı ezberleseniz de olur. Ben koydum. Ben koyarak yapıyorum genelde. Karıştırırken en alttaki kart en üste geliyor. Böyle karıştırıyorum ya. Öyle karıştırırken en alttaki kart en üste gidiyor. Sonra desteği kestim ya. Desteği keserken bunu aldım. Bu elime. Bunu da tuttum böyle, değil mi? Maça as şu an nerede? Burada. Ben bunu böyle aslında kestikten sonra karıştırmış gibi yaparken araya serçe parmak koyuyorum. Sonra seyirci bana istediği bir yerde dur desin derken böyle gerçekten tarıyorum. Mesela şurada dur demiş olsun. Aslında kartı Ne olacak? Aslında kartı maça üç. Ama ben serçe parmağımdan koyduğum yeri alıyorum ve seyirci aslında maça ası seçtiğini düşünüyor. Sonra maça ası ayırdım. Diğerlerini üstüne koydum. Tekrardan şuraya ortasına atarken bir kere daha serçe parmak yapıyoruz. Sonra gene serçe parmak işini yaparken kart seçilen kart en alta geliyor. Sonra bir kere daha karıştırıyoruz ya. O karıştırma esnasında şu aradan kaçtı. Tekrardan kart en üste geliyor. Sonra yapmamız gereken şey kart numaralarının yüzde doksanında olan double lift. Double lift'i yapıyoruz. Double lift'in nasıl yapılacağını göstereceğim başka bir videoda. Öncelikle double lift yapıyoruz ve seyirci diyoruz ki kartın bu muydu? Sonra hayır diyor. Bu değildi. Üstte dediğini varsayıyorum. Sonra altını gösteriyorum deste. Bu muydu? Hayır diyor. Sonra desteği açıyoruz. Ve hala soru. Desteğin ortasında bir yerde gördüm. Hayır diyor. Ve biz de diyoruz ki şu an sana bir şey söyleyeceğim. Senin kartın aslında desteğinin en üstündeydi.